Arkadaşlar merhaba. Sizlere küçük bir duyuru yapmak istedim. Ben normalde Kore'de uzun süredir yaşıyordum. Ve şu anda vizeyle ilgili biliyorsunuz koronadan dolayı çoğu kişi turist olarak da gelemiyor. O yüzden vize problemi çok fazla çıkıyor. Ve ben de şu anda turist vizesi de alamadığım için biraz vize problemi yaşıyorum. Ve Türkiye'ye gitmek zorundayım. Türkiye'ye de ani bir şekilde oldu. Ben 20-25'inde dönerim zannediyordum ama maalesef ki 8'inde döneceğim. Ve şu anda E6 vizesi için tekrardan başvurdum ve daha farklı bir vize. Bu sefer modellik değil. Yani D4 yapıyorsunuz, ben modelim. Şu an modellik değil, yayıncı vizesiyle başvuracağım. İnşallah olur. Çünkü yani şans işi şu anda. Herkese vermiyorlar. Sadece şu anda tek umudum her şey daha iyi gidiyor. Korona fazla iyi gitmeye başladı. O yüzden hani düşüncem falan, yani umarım korona bu şekilde iyi gider ve herkes aşı falan olursa, umarım herkes olmak ister, olur lütfen. Herkes aşı olursa bence hızlı bir şekilde belki turist vizelerini de yaza doğru açarlar diye düşünüyorum. O yüzden şu anda hiç makyaj da yok yüzümde bu arada. Eğer hani Kore'ye çok gitmek istiyorsanız şu anda hiçbir şekilde gidilmiyor zaten. Ve benim de hani düşüncem şu anda umarım D2 ya da diğer vizeleri vizesiz de olsa hani vizeli bir şekilde aşısı olan herkes girebilir şeklinde yaparlarsa çok mutlu olacağım. Japonya'nın biraz haberlerine baktığımda Kore'nin Temmuz'dan itibaren dışarıda maske takmasına gerek kalmadığını söylüyorlar. %60 kişi, %60'ı şu anda Kore nüfusunun hepsi aşı için randevu yaptı. Ve 60 yaş üzeri herkes oldu. Şu anda 30 yaş ve 60 arası herkes yapıp ondan sonra 18 ile 30 arasındaki çoğu kişiyi yapacaklar. 18 ile 29 arasında pardon. O yüzden büyük ihtimalle sonbahara kadar umarım bu aşı kampanyaları iyi gider ve hallederler diye düşünüyorum. Çünkü burada hani bir evim var, hayatım var. Şimdi yayınlarımı Türkiye'den yapmak zorunda kalacağım ve ne kadar başarılı olacağımı bilmiyorum. Burada ekstra biliyorsunuz işler yapıyordum. Çünkü sadece yayından bir para alsam sorun değil ama ekstra yaptığım işler olduğu için onlardan da hani bir şekilde bir şeyler yapıyordum. O yüzden bilmiyorum. Şu an biraz geriliyorum. Çünkü tam ne yapacağımı bilmiyorum. Bir de Başak Burcu'yum. Her şeyim böyle karmakarışık olunca çok maalesef geriliyorum. <laughs> O yüzden lütfen şans dileyin. Bu ara zaten birinin gözü üzerimde ya da bir şey, evdeki ısıtıcım bozuldu, kartımı kaybettim.
Alien kartım kayboldu. Ondan sonra vizemde sorun çıktı. Bir şeylerim kırılıyor, bozuluyor. Telefonum kırıldı. Yani bir sürü şey olmaya başladı. Ve ben de bunu hani kötü şeyler olunca her zaman kötü şeyler olmaya devam eder diye düşündüm. O yüzden iyi şeyleri düşüneceğim. Umarım bugün vize başvurusunda tekrardan bulunacağım. Ama çıkmama ihtimali %90 gibi. En azından turist vizesine geçirebilirsem turist vizesine geçirip birazcık daha buradaki kalışımı uzatmak istiyorum. Ama olmaya da bilir. Bakalım elimden geleni yapacağım. Yani gerçekten sadece iş konusunda aslında çok gerginim. Bir de ne zaman döneceğimi bilmiyorum. Çünkü Türk bir arkadaşım bir kere gitti. O bir sene boyunca gelemedi koronadan dolayı. <sighs> Umarım Türkiye'de güzel zaman geçirip iyi haberlerle Kore'ye dönmek istiyorum vizemi alıp. Vize sorunum çıksın istemiyorum. Sadece çok gerginim maalesef ki. Çok gergin olunacak bir durum maalesef. Biraz o yüzden çok mutsuz ve gergin olduğum için de yayın da yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. Büyük ihtimalle parasal durumumu falan kurtarmak için bu arada Bigo ve işte YouTube, Instagram, onun dışında yaptığım Afrika TV, Twitch, bunun gibi hepsine devam edip elimden gelen şekilde kendimi kurtarmaya çalışacağım. Arkadaşlar dualarınızı <laughs> esirgemeyin. Türkiye'de Bodrum'da olacağım. Görüşmek isterseniz lütfen Instagram'dan yazın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.